Türkiye, yedi yüz seksen üç bin beş yüz altmış iki kilometre karelik yüz ölçümü ve konumu itibariyle Avrupa ile Asya kıtaları arasında en stratejik transit geçiş noktalarından biridir. Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan Türkiye'nin kara, hava, deniz ve demiryolu olmak üzere toplam iki yüz on bir sınır kapısı bulunmaktadır. Ve bu noktaların her biri gümrük muhafaza ekipleri tarafından yedi gün yirmi dört saat denetlenmektedir. Gümrük muhafaza çalışanları ülkeye giren kargoları ve yolcuları ayrı ayrı takip etmekte ve kaçakçılığın önüne geçmek için canla ve başla çalışmaktadır. İstanbul'a hava yoluyla günde ortalama iki bin iki yüz uçak iniş ve kalkış yapmakta, şehir bu ortalamayla Avrupa'nın en yoğun hava trafiğine sahip şehirleri arasında üst sıralarda yer almaktadır. Ülkeye giriş yapmak isteyen yolcular gümrük muhafaza ekipleri tarafından detaylıca incelenmektedir. İzleyecekleriniz kara, hava, deniz ve demiryolu sınır kapılarında korkusuzca görev yapan gümrük muhafaza ekiplerinin mücadelesidir. Havalimanı kargo bölümünde şüpheli bir kargo dikkat çekiyor.
Abi köpeğim tepki verdi.
Kokuda bir şüphe var.
Almanya'dan gelen üç yolcunun valizlerinden çıkanlar yolcuların savcılığa sevk edilmesine neden oluyor.
Berabersiniz anladığım kadarıyla. Tanışıyorsunuz, doğru mu?
Mısır'dan gelen yolcunun valizinden çıkanlar herkesi şok ediyor.
Bunlar ne amaçla getirdiniz?
İstanbul Ambarlı Limanı'nda gitmeye hazır kargo hakkında istihbarat faaliyeti yürütülüyor ve sonuç dudak uçuklatıyor.
Tamam tamam sakin.
Güzel yöntem bulmuşlar ama elimizden kurtulamadılar.
Korkunç bir yöntem ya.
Kazablankalı yolcu gümrük kontrol noktasından ayrılmıyor.
هذه ديال بنتي الكونفي.
Kargo bölümünde bulunan transit bir kargo şüphe yaratıyor. Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat birimleri kargo bölümüne giren ve çıkan her kargoyu detaylıca inceliyor ve şüpheli bulunan kargolar mercek altına alınıyor. Transit kargo olan ve İstanbul'dan başka bir uçağa yüklenecek olan iki palet kargo gümrük muhafaza ekipleri tarafından şüpheli bulunuyor.
Evrakı incelendiğinde rotası dikkat çeken iki palet kargo detaylıca incelenmek üzere X-ray cihazına sokuluyor. Gümrük muhafaza memurları paletler üzerine yüklenmiş köpük kutuları ve içlerinde bulunanları detaylıca inceleyecek.
Bize yoğun bir görüntü var burada.
Evet, görüntü yoğun. Hangi?
Nereden geliyordu bu eşya? Bir bakalım mı?
Güney Amerika ülkesinden geliyordu.
Bakalım.
Güney Amerika ülkesinden geliyordu.
Güney Amerika.
Aynen, bir bakalım. Bakmamızda bu eşyaya fayda var. İkinci, ikinci görüntümüze de bakalım, aynen öyle.
Bir ikinci görüntüye de bir bakalım önce. Evet, bu da aynı.
Evet, yine aynı yoğunlukta bir görüntü. O zaman narkotik dedektör köpekle de bakmakta fayda var.
İkinci bir kontrolden geçirelim, evet.
Aynen. İkinci kere tekrar fiziki bir kontrole geçirmemiz lazım bu eşyayı.
Riskli bir güzergah. Güzergah da riskli olduğu için kontrolünü sağlayalım tekrar.
Şimdi ilgili eşyamızı fiziki kontrol için önden bir dedektör köpekle kontrolünü sağlayacağız. Tepki verip vermemesine göre eşyayı açacağız. Gerekli tespitlerimizi yapacağız. Eşyayı ona göre riskli mi değil mi? Buna göre işlemlerine devam ettireceğiz. Şuraya bir ayıralım, ikisini birlikte götürelim.
Şüpheli bulunan kargolar fiziki kontrollerinin sağlanması için gümrük muhafaza memurlarının gözetiminde muayene alanına alınıyor.
Abi çağıralım. Köpeğiyle bir arama yapsın. İkinci kontrolümüzü de sağlayalım.
Kargo muayene bölümüne narkotik köpek çağrılırken Sabiha Gökçen Havalimanı kargo bölümünde yoğunluk başlıyor. Yolcular valizlerini beklerken bagajların ayrıldığı ve sınıflandırıldığı alanda üç valizde şüpheli yoğunluk bulunuyor. Şüpheli bulunan valizler sahiplerinin bulunması için bagaj teslim alanına yönlendiriliyor ve valizleri alan yolculara baskın yapılıyor. Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri şüpheli valizleri ve yolcuları Gümrük Muhafaza, Kaçakçılık ve İstihbarat Bölge Amirliği'ne götürüyor. Yolcuların burada valizleri açılacak ve şüpheli yoğunluğun sebebi belirlenecek.
Bu kimindi şimdi?
İlk yolcunun valizi açıldığı anda değeri yüksek olan çakmaklar ortaya çıkıyor.
Senin.
Şüpheli bulunan yoğunluğun sebebi anlaşılıyor.
Şimdi şu valiz kimin? Açalım onu da bir açalım. Tamam.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat personeli ikinci valizi açıyor ve valizin özel bölmesine saklanmış bir dizi çakmak daha buluyor.
Valizden çıkan çakmakların kutulu olması, ürünlerin ülkeye satılmak üzere getirildiği şüphesini yaratıyor. Üçüncü valiz açıldığında da özel seri olan çakmaklar ortaya çıkıyor.
Şu tarafa koyalım. Hayırlı olsun, karışmaz. Bu da o cüzdanlardan bir tanesinin kutusu.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memurları yolcuların tedirgin bakışları altında valizden çıkan çakmakları masaya diziyor.
Bir de diğer, bu mu senin de?
İlk bakışta valizlerden çıkan çakmakların bazılarının değersiz olduğu ama bazılarının çok yüksek değerlere sahip olduğu anlaşılıyor.
Bunu da kapatalım. Şimdi burası bir kişinin.
Hı hı.
Ve bulunan çakmaklar masayı dolduruyor.
Üçünü de, üçünü oradan değil mi?
Ama hala araması yapılmamış valizler var.
Oradan.
Küçük, turuncu renkli valizin içinden de muafiyet sınırlarının üzerinde çikolata çıkıyor. Türkiye'ye gelen yolcuların beraberlerinde toplam iki kilogram çikolata veya şeker getirme hakkı bulunurken bu yolcuların muafiyet sınırlarını aştığı tespit ediliyor.
Bunu da kapatalım. Tek başına zaten başka herhalde yok.
Üç yolcunun valizlerinden çıkan çakmaklar masaya dizildikten sonra yolcuların sorgusu başlıyor.
Ne kadar çakmağın vardı biliyor musun?
Ben yirmi üç diye biliyordum. Arkadaşlar yirmi dört mü saydı öyle bir şey.
Başka valizin yok değil mi senin?
Bir bakayım arkadaşlar.
Tamam.
Yok
Sonra hepsini böyle yapalım.
E burada senin bahsettiğin kadar çakmak yok. Bura mı senin?
Aynen. Şurada, şurada. Orada.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memurları henüz açılmayan iki valizi de açıyor ve bu valizlerin içinden de değeri bir hayli yüksek çakmaklar çıkıyor.
Senin başka çantan poşetin var mı? Getir bakalım onu.
Valiz aramaları devam ederken gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memuru yolcuların sorgusuna devam ediyor.
Pardon. Şimdi ikiniz aynı P N R numarası evet aldı ama berabersiniz anladığım kadarıyla. Tanışıyorsunuz, doğru mu?
Ve yolcular birbirlerini tanıdıklarını itiraf ediyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki yolcular sorgulanırken, gümrük bölgesi muayene alanına alınan iki palet kargonun fiziki aramasını yapacak olan narkotik dedektör köpeği Safir ve eğitmeni görev başı yapıyor.
İki buçuk yaşında olan Safir'in en sevdiği şey topuyla oynayabilmek ama topunu almak için koku duyusunu çalıştırması gerekiyor. Safir iki palet kargo üzerinde inceleme yapacak ve bakalım kargonun içinden ne çıkacak.
Bekle oğlum. Safir. Hey. Otur. Kolay gelsin abi. Efendim abi.
Ee, Güney Amerika'dan gelen bir kargo gönderisi.
Evet.
X Y'de şüpheli görüntü var.
Tamam.
Ee, yoğunluk fazla.
Hı hı.
Ve köpekli kontrolü sağ-, sağladıktan sonra tepki verirse bak-, bakalım.
Tamam abi. Bu ikisi değil mi?
İkisi evet, iki parça.
Tamam. Başlıyorum ben o zaman.
Buyurun.
Gel bakalım Safir. Gel bakalım oğlum. Gel. Ara. Aferin oğlum sana, çok güzel Safir. Bravo. Gel bakalım ara.
Safir sevdiği küçük topunu alabilmek için hummalı bir şekilde çalışıyor.
Abi köpeğim tepki verdi. Ara. Alttaki kolye tepki verdi abi, bakabilirsin.
Tamam, bakalım.
Gel bakalım Safir.
Gümrük muhafaza narkotik dedektör köpeği Safir de bu kargodan şüphelendi ve içinde uyuşturucu madde olduğunu eğitmenine bildirdi.
Güzel.
Şunu açalım bakalım.
Tespiti yanında mı abi?
Yanımda evet.
Gümrük muhafaza memurları Safir'in işaret ettiği koliyi açarak detaylıca inceleyecek. Köpük kolinin içinden özenle paketlenmiş gıda maddesi çıkıyor.
Eşyanın beyanı ananas püresi. Beyana uygun. Fakat kokuda bir şüphe, şüphe var.
Farklılık var mı?
Evet, bir şüphe var. Bir test kiti yapalım.
Tamam.
Kokusu şüpheli olan ananas püresi bir dizi teste tabi tutulacak.
Tespiti yapalım.
Bu test sayesinde ananas püresinin içine uyuşturucu madde katılıp katılmadığı belirlenecek. Ananas püreleri teste hazırlanırken valizlerinden değerli çakmaklar çıkan yolcuların araması devam ediyor. Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memurları üç yolcunun valizinden çıkan çakmakları sayıyor ve miktarın yetmiş bir adet olduğunu tespit ediyor.
Fotoğraflamaya geçebiliriz.
Ele geçirilen tüm çakmaklar savcılık dosyası için fotoğraflanıyor ve yolcular süreç hakkında bilgilendiriliyor.
Şimdi bundan sonraki prosedür şöyle. Çakmakları şu an burada muhafaza altına alacağız. Savcı Bey'in talimatıyla ifadenizi alacağız şüpheli olarak. Avukat talep etme hakkınız var. İfadenizi aldıktan sonra serbestsiniz ama eşyalar burada kalacak. Kendi rızanıza teslim ederseniz yararınız olur. Rıza te- teslim etmezseniz de savcılık el koyacak. Her halükarda burada kalacak. Mahkeme aşamasında haklı bulunursanız eşyalar size iade edilir. Belli bir vergi ve cezadan sonra. Siz haksız bulursa da eşyalar devletin olacak. Prosedür bu şekilde işleyecek. İfadenizi alacağız. Diğer evrakları halledeceğiz. Sonra gö- göndereceğiz sizi.
Ürünlerin e, vergisini, gerçek fiyatını ödeyip biz almak istiyoruz diyemiyoruz değil mi? O
Şimdi şöyle bir şey. Ancak mahkeme sizi haklı bulursa o aşamada zaten mahkeme sizi haklı da bulsa bunlarla ilgili vergi ve ceza ödeyeceksiniz. Ondan sonra eşyaları geri alabileceksiniz.
Gümrük muayene memuru ele geçirilen çakmakların gümrüklenmiş değerlerini hesaplıyor. Yolcuların beraberlerinde getirdikleri çakmakların değeri altı yüz elli üç bin yedi yüz kırk beş Türk lirası olarak tespit ediliyor.
Yapılan kontrollerde görmüş olduğunuz eşyalar tespit edildi. Adli makamlarca haber vererek talimatlarımızı aldık. Alınan talimatlara istinaden arkadaşların şüpheli olarak ifadelerini alacağız. Eşyalar geçici olarak el koymuş durumdayız. İfadeden sonra arkadaşlar serbest kalacaklar. Kararı mahkeme verecek bundan sonrası.
Valizlerinden çakmak çıkan yolcuların ifadeleri alınırken, havalimanı kargo bölümünde bulunan iki palet gıdaya uyuşturucu testi yapılıyor. Bu test kiti hem kısa sürede sonuç veriyor hem de birden fazla uyuşturucu maddeyi tespit edebiliyor.
Şimdi ilgili eşyaya karıştırılma şüphesi olduğunu düşünüyoruz. Herhangi bir uyuşturucu maddeyle. İlgili eşyamızdan zerre miktarda alıyoruz.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memuru az miktarda ananas püresini özel bir çözeltinin içine koyuyor. Ananas püresi çözeltinin içinde çözülecek ve test kitine konulabilecek uygun yoğunluğa ulaşacak.
Bekleyelim bir baraj. İlk şüphemiz e, rota zaten. Rota riskli bir rota. Devamında X-ray görüntüsünde de şüpheli yoğunluk var. Ee, akabinde köpek aramasıyla yaptığımız kontrollerde de yine köpeğin bir tepkisi var. Ee, şüpheler artınca bir test kiti yapma gereksinimi duyuyoruz. Şimdi test sonucumuz da pozitif çıkarsa uyuşturucu madde var diyebiliriz.
Ananas püresi uyuşturucu test kitinin kabına koyuluyor. Test kiti birazdan ananas püresinin içinde uyuşturucu madde olup olmadığını gösterecek.
Tamam.
Gümrük muhafaza ekibinin narkotik dedektör köpeği Safir için bekleme süresi olan yirmi saniye çok uzun bir süre. O zaten amirlerine kargo içinde uyuşturucu madde olduğunu söyledi. Ve merakla beklenen sonuç çıkıyor.
Şu an ilgili eşyamız uyuşturucu madde tespit ettik. Tespitimizde bunu sonuçladı. Yani uyuşturucular genellikle saklama yöntemi çok kullanılmakta. Genellikle zaten karşılaşıyoruz. Kimse e, uyuşturucu direkt olarak göndermiyor bir yere. Tamamen saklama usulü oluyor. Çok farklı maddelere de emdirmelerle karşılaştık. Bu da o farklı maddelerden biri. Eşya imha edilecek. Adli makamlarca.
Uyuşturucu emdirilmiş ananas püreleri tek tek tartılıyor ve belgeleniyor.
Her bir beyaz kutu içinden yirmi kilogram ananas püresi çıkıyor. Bu da iki palette yer alan ürünler düşünüldüğünde toplamda dört yüz elli beş kilogram yapıyor. Gümrük muhafaza memurları ananas pürelerinin içindeki uyuşturucu maddeyi önce hassas burunlu Safir tarafından tespit etti.
Evet, şu an mesela evet, sonucumuz okudu. Ee, uyuşturucu maddemiz kokain sulu çözelti olarak.
Ve ananas pürelerinin içinde olan maddenin türü tespit ediliyor.
Örnekten de anlaşılacağı üzere e, Güney Amerika ülkesinden ülkemizi transit olarak kullanıp varış yeri Bulgaristan bir kargo gönderisini riskli olarak değerlendirip e, köpek marifetiyle, narkotik köpeklerimiz marifetiyle aradık. Tepki vermesi üzerine detaylı inceleme yapıp e, uyuşturucu test kitlerini, cihazlarımızı kullanıp e, uyuşturucu sonucunu elde ettik. Burada yaklaşık dört yüz elli beş kilo uyuşturucu madde var. Güncel piyasa değeri bir buçuk milyar T L'dir. Bu uyuşturucu maddeyi de suçlunun dünya kapsamında yakalanması için, yani alıcı ülkesinde de yakalanması için kontrollü teslimat yapmayı düşünüyoruz.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri yakalanan dört yüz elli beş kilogram uyuşturucu maddeye kontrollü bir şekilde imha etmek üzere el koyuyor. İran'dan gelen uçak Sabiha Gökçen Havalimanı'na iniş yapıyor. Yolcular X-ray kontrolünden geçerken bir erkek yolcunun taşıdığı siyah valiz şüphe yaratıyor. X-ray taraması siyah valiz içinde canlı hayvan olabileceğini gösteriyor ve gümrük muhafaza memurları yolcuyu gümrük arama noktasına yönlendiriyor. Valiz gümrük arama noktasında açıldığı anda içinden iki sepet dolusu kuş çıkıyor.
Bunlar ne amaçla getirdin? Tamam o zaman. Koy tekrar, gel benimle beraber. Başka çantası yok herhalde. Gel benimle beraber.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat memuru yolcuyu ve valizinden çıkan kuşları gümrük muhafaza amirliğine götürüyor. Burada valizden çıkan kuşlar sayılacak ve kuşların türleri belirlenecek.
Karavanlar. Kaç tane?
Erkek yolcunun beraberinde getirdiği kuşlar gümrük muhafaza ofisindeki masanın üzerine konuluyor ve yolcunun sorgusu başlıyor.
Kaç tane? Çek.
Bilmiyorum.
seksen tane.
seksen.
seksen tane var mı burada?
Yolcu sepette yer alan kuşların seksen adet olduğunu beyan ediyor.
Tamam, kendi sayar bize
Ama bakalım beyanıyla gerçekler uyuşacak mı?
Ayrı ayrı olması gerekiyor mu bunların? Tür olarak farklılar mı?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı mı?
Hepsi aynı. Hepsi aynı. Ya üstüne
Onu sorarız.
Daha değişik. Evet. Hep aynı kuş.
Farsça mı biliyor, Arapça mı?
Pars.
Fars. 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 Hmm.
Ne güzel ötüyorlar ya.
Hmm.
Pasaport nerede?
Ben de.
Tamam, bir şey arayalım.
Savcı mı?
Savcı Bey'i arayalım.
Ha, buraya koymuş. Hah. Ne yazmış orada? Ben şunu ayarlayayım mı?
Hep
Sepetlerdeki kuş türlerinin birbirinden farklı olduğunu gözlemleyen memurlar kuşların türleri hakkında bilgi almak istiyor ve sanal tercüman aracılığıyla yolcuya kuşların türlerini soruyor.
Gomri.
İki. İki. İki çeşit kuş var burada dedi.
kumru var diyor.
Bu, bu gomri, gomri. Bu fençti.
Ha. O zaman gene ayrı ayrı kutulara koyarız onu. Bu şekilde sığma ihtimali hiç yok.
Cins, cins.
Erkek yolcu sepetlerin birinde kumru, diğerinde ise ispinoz cinsinde kuşlar olduğunu söylüyor.
İspinoz. Tamam. Bir getirelim. Bunları tek tek çıkarıp sayacağız şeylerin içerisinde. İki çeşit, iki çeşit kuş varmış. Kumru ve penç diyor. Hep anladığım kadarıyla ispinoz kuşu. Tekrardan bir sayacağız ama. Ona göre.
Kuşları saymak isteyen gümrük muhafaza memurları boş bir koliyi hava alması için deliyor. Bu sırada İstanbul Ambarlı Limanı'na yanaşan gemi taşıdığı konteynerleri indiriyor ve yenilerini almak için hazırlanıyor. Limanda yurt dışına gitmek üzere ambarda bekleyen standlar istihbarat çalışması sonucunda şüpheli bulunuyor.
Abi eşyamız bu herhalde.
Aynen.
Kaç kaptı abi?
Yedi kap.
yedi kap eşya.
bir, iki, üç.
iki.
Gümrük beyanıyla eşyaların örtüşmesi gerekiyor.
Bir de adet sayalım.
Her palet altılı. altı çarpı yedi kırk iki adet olacak abi.
altı. kırk iki adet.
kırk iki adet.
Tutuyor mu abi?
Beyan tutuyor. Beyan birebir.
Tamam. Eşyamız ne? Dekorasyon masa.
Tamam, bir
Dekorasyon masa.
Bir tanesini indirelim abi.
tane indirelim o zaman.
Dekorasyon masa olarak beyan edilen şüpheli eşyalar tespit ediliyor.
Eşyanın görüntüsünü hiç beğenmedim. Burada herhangi bir açılma yeri yok.
Ve gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri kutu şeklindeki standı paletten ayırıyor.
Şöyle bir çevirelim.
Bu standı yakından inceleyecekler.
İçinde bir şeyler var.
Eşyanın sadece üzerinde bulunan kapak şüphe uyandırıyor.
Zaten risk birimleri tarafından da analiz edildi. Eşya da riskli. Şahit köpeğini çağıralım, eşyaya da zarar vermeyelim.
Gümrük muhafaza memurları eşyaya zarar vermeden içinde kaçak bir madde olup olmadığını anlamak için hassas burunlu Raki'yi ve eğitmenini göreve çağırıyor.
Tamam.
Eğer aynen eşya zarar vermeden seni çağırdık, en azından hani sen bir bakarsın, köpek de tepki verirse biz de ona göre tespit işlemimize geçeriz.
Parçalamadan önce bakalım isterseniz köpekle. Tamam. Tamam. Şöyle geçerseniz köpeğin araması için.
Raki'nin kaçak madde bulmasında motivasyonunu sağlayan şey oyuncak topu.
Ara.
Ama Raki ödülünü kazanmak için hassas burnunu kullanmalı. Raki, masa yüklü olduğu beyan edilen paletlerden pek de iyi bir koku almıyor ve hemen eğitmenini uyarıyor.
Tamam, tamam. Sakin. Sakin. Buraya bir bakalım. Ondan önce buraya bakalım. Buraya tepki verdi. Tamam, otur. Otur.
Gümrük muhafaza, kaçakçılık ve istihbarat ekipleri Raki'nin işaret ettiği eşyayı hızlıca paletten
Raki.
Buraya doğru al istiyorsan Turan.
indiriyor.
Şunu var ya, köpek buraya çok tepki verdi.
Ve en başından beri şüpheli görünen eşyanın üst kapağı kırılıyor.